Paşa'yla bugün fotoğraf çekiniyoruz. Bura bak Paşa, bura. Paşa yabancı zannetti gelenleri. Bakalım ne yapacak. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Geldiniz, ne iyi ettiniz ya.
Bizi yordun.
Mümkün değil gelmez.
Bizi mahvettin o.
Valla baştan ben de pes ettim. Ama sonradan buraya gelince bir bardak çay içtim, kendime geldim.
2 sene askerlik yaptım vallahi böyle yorulmadım.
Şimdi birazdan bak bütün bu sözlerinizi geri alacaksınız keyiften dolayı.
Bakalım abi.
Vallahi.
Ben de dedim ben şuradan döneyim dedim, pişman oldum dedim. Ama az önce çaydan içtim. Bir rahat ettim.
Vallahi öyle ya.
Ben Allah'ta bir orada kalırım.
Ulan ben sana dedim.
Ya ya.
Aradığında bakkalda yani. Yalnız ha.
Yalnız
Mehmet'in misafirleri geldi, pişman oldular. Bu arada gelen misafirler boş gelmemiş. Bize bir sürpriz hazırlamışlar. Bakalım Mehmet bize bugün nasıl bir kıyak çekecek. Hep beraber görelim.
Yem olsun, iyi olur. Dudağını yap, suyunu al, besini ver.
Selçuk'ta falan kiraz bahçesi vardı, ben bakmadım ya. Aklıma gelmemiş.
Selçuk'ta mı? Selçuk'ta az.
He az da yine.
Ah ne bağırıyor ha.
Ya Mehmet bana koydu ya.
Ya şunlara bağırıyor sağ ol şimdi de.
Tamam ben bari verin.
Görüyor musun?
Ya ne kadar gördün koyun mu abi ne söyle.
Gel sor.
Mehmet sana da hep çay hazır mı?
Yo.
Mehmet trilyon versen su da açmayayım. Şurada da.
Evet.
Ala. Şurada şurada.
Şimdi mesela bizim Hadim diye bakan nasıl? Bunların da kendine göre bir şey olur, toplu parası olur.
Aşağıda sıcaktan ölürüz.
Enişten çıkamadı döndü.
Ne işte?
Hasan sen enişte.
O da mı vardı?
O da geliyordu döndü.
Vallahi tavuğ olmasa biz de döneceğiz.
<laughs>
Malzeme kadar almasa ne?
Madem olmasa size buraya çağıralım sizi. Aşağıdan konya bakarak gidin dedik.
Yine çarşambaya ne koydular ya?
Benim Bursa aşağı. Ben pazartesi aldıydım.
Ya!
İyi de şimdi bura mesela 2700 yıllık.
Evet.
Bunların dedikleri 70-80 senelik. Yani o zamana kadar kaç
Harun Hoca da yapar.
Yok, içmeyeceğim şimdi.
kaç
Gelmen gayrı oğlum.
O paylaşma kısmı var. Onu dağıtabilirsin.
bak şuraya iki kazma koy dedim. Ya oradan kal.
Hemen peki.
Allah Allah.
Şöyle balta kazma.
Nerede?
Kola mı Harun abi, çay mı?
Fotoğrafını çekelim sen.
Şuraya koy dedim. Şuraya koy dedim. Bir ama.
Bir bakalım o zaman da fotoğrafını çekelim.
Aleykümselam hangi?
Ulan düzeltmedim abi.
Üstünden at.
Gördün mü? Ben de orada. Adam burada asacağız gölgeye bak.
Tamam, nasıl lazım?
Şu anda otur.
Gel. Aydın iyi ama değil mi hocam?
Şöyle şöyle biraz dursun, tamam. Güzel abi ya.
Ben adada çalıştım da okulda haftada bir sefer babam bir şey verirdi, eğitim verirdi. Yemek götürürdü, Mehmet getirdi.
Ha.
O zaman Mehmet vardı.
Aydın ama.
He. Mehmet vardı o zaman şey.
Tarhan.
Tarhan vardı. Vardı
İncir da şimdi.
Hı. Ben iki tane şey yaptım, hadi yaptım adada.
Ya kolay gelsin.
Üstünü doldursana.
Hı?
Üstünü.
Şimdi gayet başına
Ne dolduracaksın ha?
Ekledi be.
Satmaya orada kaç yerde var ya sigorta.
Kaç gün var ya senin bir?
Az.
1000.
Bilmiyorum yerde. Eskiden her ayın 15'ini yap, 15 bir ay çalışsın 15 gün yatırlardı. Şimdi yatırmazlardı. Hani ben bilmedim.
Onu salmaz ki.
Geldi ya sana Mehmet.
Yani bir üstünde bir gelince
Ha, tamam.
Ağacında da iyi yerler var. Böyle bir var. Biz var kaç
Doğru.
Var var. Şurada ne var?
Şurada da alırsınız.
Hı?
İşte adam çarşı ekmeği ya. Eve mi götüreceksin çarşı ekmeğini?
Gönlü yok etme diye burada.
Kazanmış ya.
Hı, o da.
Yaşar 1,5 metre şey vurdu suyu orada. Araya vurdu.
Allah Allah.
Ben bu işin şüphelenirim. Şimdi bu için.
O kadar şey olmaz mı diyor. Şu köpüğü çekiversene Mehmet ya orada.
Çünkü o çok kazdı. Onların bahçede bir iki tane ev boşalttılar.
Değil mi?
He, yoksa bulaş.
Bizim Mehmet.
Mehmet çok oldu ya.
Ya ne toplu öyle bir şey çıkarmazsın vallahi ya.
Mehmet. Devlet arasında vallahi bilemem bile.
Allah. Karam ne buldum ne de kendimle gördüm.
Yağlı bulduk. Sana akla diyor parayı.
Arkadaşlar Mehmet sağ olsun karnımızı doyurdu. Çayımızı içtik.
Batmaz ya.
Tavuğumuzu yedik. Kendisine teşekkür ederiz. Ama dedi ki ben daha akşama kadar buradayım. İlla şu suları dolduruverin dedi. Sular da epey uzak, Gerez bahçesine gideceğim şimdi. Ama bunu yapmazsak da ben susuz kaldım. Burada geldiniz çayımızı içtiniz dedi. O yüzden mecburen Gerez Deresi'ne doğru ineceğim.
Yani.
Şimdi şişeleri alıp doğru dereye. Hem ne var ne var ne yok, yollarda ne varmış bir bakalım, inceleyelim. Ver bakalım Mehmet.
Abi.
Bidonları aldık. Yolumuza devam.
Onu beraber.
Şu dağın arkasından aşağıya doğru ineceğiz. Burası Yalnızkaya arkadaşlar. Yalnızkaya'ya doğru devam edelim bakalım. Evet, su doldurmak için devam ediyoruz. Antik izler devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar hep antik dönemden kalma yapılar. Şöyle antik yerleri çekerek su doldurmaya gidelim. Kap kırıklarını görmek mümkün.
Şöyle bir kocaman bir şey var. Biraz değişik, estetik. Hatta şu daha incecik ve hoş bir yapım var burada. Şöyle basamaklar var burada. Artık bir <clears throat> yerin basamağı ama ne olduğunu bilmiyoruz. Onun için buranın yan tarafını kazmışlar. Şöyle. Suyu bulmak için devam ediyoruz. Derenin kenarında havuz var dediler. Bakalım bulabilecek miyiz? Bu arada çiğdemler açmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada var. Arılar çalışıyor. Çeşmenin başına gelelim. Evet, çeşmeye geldik. Biraz uzak bir mesafedeymiş. Biraz uğraştık. İşin açıkçası.
Çobana teslim edeceğiz. Ondan sonra yaban erikleri yerlere dökülmüş arkadaşlar. Eskiden bunları toplarlar. Özellikle ilan bıçakla aş deriz biz. Yılan bıçağı aşı yapılıp içine ekşi erik olarak döker. Mustafa çok uzakmış su ya. Beni gönderdin. Ya çok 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 uzak ya. Ta Gereze vardım geldim ya. Hani çay demlemedin mi? Evet arkadaşlar, bugünlük çoban serüvenimiz bitti. Şimdi artık aşağıya geldiğimiz ize döneceğiz. Arkadaşlarla beraber çıkarken farklı bir enerji harcanıyordu. İnerken farklı bir enerji. Bu sefer ayakları sıkmak gerekiyor. Yani sürekli fren yaptığın için diz kapakları zorlanıyor doğrusu. Aşağı doğru ineceğiz enzemine.
Eskiden burada yollar vardı. Şimdi hepsi kaybolmuş. Aşağı doğru o kadar hızlı gidiyor ki hayvanlar. Yetişmek imkansız neredeyse. Eskiden buralar hep bağmış. Şuradan eşek yolu vardı. Hepsi batıl olmuş. Mehmet çok hızlı gidiyor aşağıya. Aşağıya çok hızlı gidiyor davarlar.
Onda koptu o kadar geçti. Yok oyundan nereye gidiyor? Nereye?
Yanlış yere gidiyor Mehmet. Sağ taraf.
Şuradan şunu
Ya süsene ya.
Sen sağa diyorsun işte.
Bari bu yandan ben.
Bunların hepsi şimdi şeye mi koşuyor ya? Hepsi buradan geçtiği için Nasrettin Hoca'nın yün misali takılmış. Buradan başlamıştık. Bugünkü gezimiz burada sona eriyor.